Günde, iki günde hemen hemen şarjı bitiyor.
Sayın Başkanım, birinci günün değerlendirmesini alabilir miyiz?
Teknosa'da
Ee, G P S bozuldu. Boku yedik.
Sıçtık.
<laughs> Vallahi.
Valla.
Zaten burayı onun için el yordamıyla bulduk böyle. Sen kameraya mı çekiyorsun? Bu da kapak olsun. <laughs> En önde koyarsın. Gezinin bundan sonraki kısmı böyle duygularımızla gideceğiz. Şuradan gidelim, buradan gidelim şeklinde.
belki daha çabuk gideriz.
Belki <laughs> abi nereye gittiğimize bağlı.
Ç- çöp çekeceğiz yani ha?
Hedefimizin ne olduğu.
Size.
Evet abi, oturum açıldı.
Saat sekize beş var.
Sen arkadaşları çek. Benim yorum yapacak halim yok.
Projektör nerede abi? Ver projektörü. Var mı?
Ben beni çekmeyin. <laughs>
Dur, başkandan başlayacağız ya.
Olur mu? <laughs> Siz kurbanlar, mağdurlar olarak <laughs> bizi buraya bu getirdi.
Heh. Konuş.
<laughs>
Evet.
Bırakalım mağdurlar konusu. Benim söyleyecek bir şeyim yok. <laughs>
E- ebeni ara, ebeni ara. Biz ebemizi gördük vallahi yolda gelirken.
E dediniz bana ebemizi gösterir misin diye, ben de gezdim gösterdim.
Motor değil de at olsa seni burada bırakıp atı da arkamıza bağlayıp alıp gideceğiz ama olacak bir şey. <laughs>
Ne ne ne? <laughs>
Diyorum at olsa bu atı da kendi atımıza bağlar giderdik. Bunu da burada bırakırdık ama <laughs> motor olunca ki götüremiyoruz.
Tümay, bir ara ne oldu? Kayboldun baba.
Düşmüşümdür o ara.
<laughs>